Arkadaşlar 1 Mayıs, tam bir hafta önce tavuklarımızın ayaklarına halkalar takıp kilolarını kontrol edelim demiştik. Bugün bir hafta doldu. Yeşil halkalı tavuğumuzu geçen hafta ne kadarmış? 686 grammış. Bu hafta bakalım tartıyoruz. 816 gram. Yeşil 816 gram. Şimdi turuncu halkalı. Daha önce kaçmış? 730 grammış. Şimdi 910 gram. Evet. Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklık nedeniyle diğer iki tavuğun tartım videolarını yayınlayamadık. Ama şöyle fotoğrafta değişimleri göstermek istiyorum. 78 ile 180 gram arasında değişimler var. Umarım diğer haftada daha düzgün video çekimi yaparız. Değişimleri hep beraber görürüz. Tekrar görüşmek üzere.